Anda artık hiçbir şey gizli kalmıyor. Araf geçmişinden kaçamadığını ilk kez bu kadar derinden hissediyor. Kalbiyle vicdanı arasında sıkışıp kalmışken Zehra'nın gözlerindeki umut yavaş yavaş korkuya dönüşüyor. Söylenmeyen her söz yaklaşan felaketin sessiz habercisi oluyor. Yıllardır saklanan bir gerçek gün yüzüne çıkmak üzereyken bedelinin ne kadar ağır olacağı kimse tarafından bilinmiyor. Araf sevdiği kadını korumak için kendinden vazgeçmeye hazırken Zehra ihaneti affetmekle her şeyi yakıp kül etmek arasında kalıyor. Atılacak tek bir adım ya her şeyi kurtaracak ya da geri dönüşü olmayan bir yıkımı başlatacak. Perde arkasında kurulan planlar artık saklanamıyor. Birileri sessizce oyunu yönetirken birileri kaçınılmaz sona sürükleniyor. Gece ilerledikçe gerilim artıyor ve kalp atışları daha da hızlanıyor. Yaklaşan bir yüzleşme kaçışı imkansız kılıyor. Bakışlar silah gibi keskinleşirken söylenen her kelime can yakıyor. Kimin dost kimin düşman olduğu artık ayırt edilemiyor. Beklenmedik bir itiraf yılların yükünü bir anda ortaya döküyor. Zehra'nın vereceği karar yalnızca kendi kaderini değil herkesin geleceğini değiştirecek güçte oluyor. Araf geçmişin gölgesinde son kez doğruluyor. Bu savaşta kazanan olmayacağını artık herkes hissediyor. Sadece hayatta kalabilenler kalacak. Bir çığlık gecenin sessizliğini paramparça ediyor. Zaman donuyor ve nefesler tutuluyor. Kalp atışları karanlıkta yankılanıyor. Bu bir son mu yoksa daha büyük bir başlangıç mı kimse bilmiyor. Araf'ta da adalet geç gelir ama mutlaka gelir. Günahlar unutulmaz ve affedilmez. Aşk bu kez kurtarmıyor, sadece sınanıyor. Kader ipleri eline alıyor ve acımasızca çekiyor. Zehra gözyaşlarını içine akıtıp dimdik ayakta duruyor. Araf son kez arkasına dönüp bakıyor çünkü bu bakış bir veda gibi. 13. Bölüm herkesin maskesini düşürüyor ve bu geceden sonra hiçbir hayat eskisi gibi olmuyor.